Tarihin bazı anları vardır. Sadece bir padişahın değil, bir imparatorluğun kaderini değiştirir. Ve o anlardan biri Genç Osman'ın Yeniçeriler tarafından boğularak öldürüldüğü gündür. İkinci Osman henüz 14 yaşında tahta çıktı. Ancak genç yaşına rağmen sıradan bir padişah değildi. Reformlar yapmak, orduyu düzeltmek, saray geleneklerini değiştirmek istiyordu. Ama en önemlisi Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyordu. Genç Osman'ın Lehistan seferinden dönüşü onun kaderini belirledi. Yeniçeri Ocağı'nın disiplinsizliği, rüşvet düzeni ve saray içindeki yozlaşmaya karşı harekete geçti. Onları dağıtmak, yerine yepyeni bir ordu kurmak istiyordu. Ama bu fikir onun sonunu hazırladı. 1622 yılında saray kapılarında başlayan homurtular kısa sürede kılıç seslerine dönüştü. Yeniçeriler ayaklandı. Topkapı Sarayı basıldı. Osman tahttan indirildi ve bir Osmanlı padişahı ilk kez halkın önünde aşağılanarak Yedikule zindanına kapatıldı. Zindanda yalnızdı. Bir zamanlar kudretli padişah olan Osman artık eli kolu bağlı bir gençti. Yeniçeriler kararsızdı. Sürgün mü edilsin yoksa öldürülsün mü? Ama öfke galip geldi. Osman 18 yaşında boğularak öldürüldü. Cesedi Yavuz Sultan Selim'in türbesine gizlice defnedildi. Osmanlı tarihine ise bir utanç lekesi olarak yazıldı bu cinayet. Peki, bir padişahı kendi askerleri neden öldürür? Reform yapmak mı bu kadar tehlikeliydi? Yoksa Osmanlı kendi içindeki çürümüşlüğe mi yenildi? Yorumlara düşünceni yaz. Genç Osman hayatta kalsaydı Osmanlı daha farklı bir yola girebilir miydi?